Devam edelim. Şimdi koronavirüsle mücadelede dünyanın geldiği son durumda. Türkiye'de arttı dedik vakalar ama dünyada da artmaya devam ediyor. Vaka sayıları yirmi altı milyonu geçti. Son rakam yirmi altı bin yüz yetmiş iki, yirmi altı milyon yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yirmi beş. Hayatını kaybedenlerin sayısı sekiz yüz altmış sekiz bin kırk altı ve iyileşenlerin sayısı da on sekiz milyonu geçmiş durumda. Ülkeler bazında baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri zirvede altı milyon iki yüz doksan binin üzerinde vaka var. iki yüz bine yaklaşık da can kaybı var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Brezilya'da vaka sayıları dört milyonu geçmiş durumda. Orada da yüz yirmi üç bin sekiz yüz doksan dokuz can kaybı var. Listenin devamına baktığımız zaman da Brezilya ile birlikte Latin Amerika ülkelerini görüyoruz ve yine tabii ki Afrika ülkeleri de o listede yer almaya devam ediyor Arap ülkeleriyle birlikte. İngiltere'de Avrupa'da en çok etkilenen ülkelerin başında geliyor. Can kaybı kırk bir bin beş yüz on dördü aştı İngiltere'de ve yakın komşumuz İran. Orada da ikinci dalga yaşanıyordu geçtiğimiz haftalarda açıklanan bilgilere göre. üç yüz yetmiş sekiz bini geçti vaka sayıları, yirmi bir bin yedi yüz doksan yedi kişi de hayatını kaybetti. İran'da tabii Türkiye eskiden o ilk sıralamada yer alıyordu ama e, normalleşme süreçleriyle birlikte, alınan tedbirlerle birlikte geriledi ama dünyada maalesef artmaya devam ediyor.